ABD Başkanı Biden'ın 24 Nisan mesajında soykırım ifadesini kullanması yeni bir sürecin başlangıcıdır. Emperyalist hesapların bu konudaki 4T olarak formülize edilen tanıma, tanıtma, tazminat ve toprak planı işlemektedir. Aslında bunda şaşılacak bir durum yok. Haçlı zihniyeti Sevr'i kaldığı yerden sürdürmek niyetinde. Bizim burada üzerinde durmamız gereken asıl konu ülkemizin AKP hükümet tarafından düşürüldüğü maalesef silik durumdur. 18 yıldır ülkeyi yöneten iktidar en hafif tabirle başarısızlıklarla dolu dış politikasında yeni ve acı bir halka daha eklemiştir. Her fırsatta yerlilik, millilik edebiyatı yapan iktidarın stratejik ortak dediği ABD'nin soykırım iftirasına verdiği, daha doğrusu veremediği cevap ibretliktir. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrasında uzun uzun bu konuya değindi ve Biden'ın sözleri bizi ziyadesiyle üzmüştür. Kendisiyle Haziran'daki NATO zirvesinde görüşürüz demek de yetinmiştir. Zaten Süleymaniye'de askerlerimizin başına çuval geçirildiğinde ABD'ye nota verilmesini isteyenleri ne notası, müzik notası mı diye azarlayan bir zihniyetten daha fazlasını beklemiyoruz. Biden soykırım açıklamasını yapmadan saatler önce Cumhurbaşkanı Erdoğan ile telefonda görüşmüş ve soykırım diyeceğim demişti. Yani Biden'ın tavrı iktidar için sürpriz değildir. Merak ettiğimiz konu Sayın Erdoğan'ın bu sözler karşısındaki tavrıdır. Parasını verdiğimiz F-35'leri alamayan, Suriye ve Irak'ta terör örgütüne desteğini sürdüren bir ülke için hala stratejik ortak ifadesini kullanmasını nasıl yorumlamalıyız? Geçmişte olduğu gibi İncirlik başta olmak üzere ABD üsleri kapatılsın beklentisi içindeki milletimiz ortaya konan silik durumu asla hazmedemez. AKP hükümetinin her alana sirayet etmiş olan ABD angajmanı ülkemiz için ulusal güvenlik meselesi haline gelmiştir. Örneğin şu an hala devam etmekte olan Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nden çekilmek ve Kanal İstanbul ABD'nin AKP'ye dikte ettiği konulardan sadece ikisidir. ABD'nin Karadeniz'e yerleşme planı milletimize iktidar tarafından ülke menfaatleri bunu gerektiriyor mantığıyla anlatılıyor. Ülke menfaati denilen şey gerçekte ülke menfaatinin yerle bir edilmesinden başka bir şey değildir maalesef. ABD Başkanı Biden'ın soykırım ifadesini kullandığı açıklamasında İstanbul için Konstantinopol demesi de bir başka vahim durumdur. İktidar bu ifade karşısında adeta üç maymunu oynamaktadır. İstanbul'un Bizans dönemindeki adıyla anılmasına sessizlik manidardır. Hele hele Ayasofya konusunda millete pazarlanan görüntü ile Konstantinopolis ifadesine karşı oluşan bu sessizliği yan yana koyduğumuzda tablo daha net anlaşılmaktadır. Şu bilinmelidir ki İstanbul'u Konstantinopol ilan eden Biden daha önce de Fener Rum Patriğini de ekümenik ilan etmişti.
Yüce milletimizden Kanal İstanbul ve Montreux tartışmalarına bir de bu açıdan bakmalarını tavsiye ediyoruz. Bu vesileyle AKP hükümetinde bir kez daha uyarıyoruz. Bize soykırımcı diyen ABD'nin planlarının bölgemizdeki uygulayıcısı olmaktan vazgeçin. Tüm alanlarda olduğu gibi Ermeni meselesinde de ilk adım önleyici tedbir Bağımsız Türkiye Partisi'nden gelmişti. Merhum Genel Başkanımız Profesör Doktor Haydar Baş daha 2000'li yılların başında bu tehlikeyi görmüş ve ülkemizin dört bir yanında soykırım iddialarını red ve ulusal bağımsızlık mitingleri düzenleyerek hem devletimizi hem de milletimizi bu konuda ayık olmaya davet etmişti. Genel Başkanımız Hüseyin Baş da soykırım bahane, asıl hedef bu topraklardaki Müslüman Türk varlığıdır diyerek meselenin özüne işaret etmişti.